Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Zelenski Hristiyanlara resmen savaş açtı. Kıymetli izleyenler, Zelenski'nin eski danışmanının açıklamaları başına iş açtı. Ukrayna'nın Dnipro şehrinde apartmana isabet eden füze saldırısında kendi ülkesinin hava savunma sistemini sorumlu tutan Volodymyr Zelenski'nin danışmanı Oleksiy Arestovich'in açıklamaları başına iş açtı ve isim ölüm listesine alındı. Ukrayna'nın Dnipro şehrinde geçtiğimiz hafta bir apartmana füze isabet etti. Olayda kırktan fazla sivil hayatını kaybederken Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski'nin danışmanı Oleksiy Arestovich dikkat çeken açıklamalar yaptı. Zelenski'nin bir numaralı danışmanlarından olan Arestovich, Rus füzesinin Ukrayna hava savunma sistemi tarafından vurulduğunu ve bu nedenle apartmanın üstüne düştüğünü söyledi. Gelen tepkilerin ardından istifa etmek zorunda kalan Oleksiy Arestovich, Volodymyr Zelenski ile ilgili iddialarda bulundu. Koyu bir Ortodoks olarak bilinen Arestovich, hazır istifa etmişken doğruları konuşayım. Zelenski Hristiyanlığa savaş açtı. Kiliseleri kapattı. Zelenski Rusları dışladı. Rusça konuşanlar ayrımcılığa uğradı. Milyonlarca Ukraynalı'nın devlete olan sadakati zedelendi. Bunu onarmak kolay olmayacak ifadelerini kullandı. Ukrayna'da bölgesel savunma birlikleri fikrinin mimarı olan ve on binlerce kişinin silah altına alınmasını sağlayan Oleksiy, açıklamalarını başına iş açtığı belirtildi. Ukrayna'nın ölüm listesi olarak bilinen İçişleri Bakanlığı'na bağlı internet sitesinde Arestovich'in de adı yayınlandı. Kıymetli izleyenler, Arestovich internet sitesinde Ukrayna'nın düşmanı ilan edildi. Söz konusu sitede Ukrayna'nın düşmanı ilan edilenler suikaste kurban gidiyor.